Samimi Mutfak YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Gençler nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ela sana soralım. Sen biraz da manzaramız nasıl?
Nereye gidiyoruz? Muğla'ya gidiyoruz hocam. Çok güzel.
Harika bir manzara var. Burası Sakar Geçidi. Bir ara verdik. Bizim emektar arkadaşla yola çıktık. Ne düşünüyorsunuz? Yolculuk nasıl gidiyor arkadaşlarım?
Güzel gidiyor hocam.
Sen biraz uyudun galiba arkada.
Evet hocam, uyudum.
<laughs> İyi iyi. Birazdan sektör buluşması için Muğla merkeze gidiyoruz. Bu bölgenin en büyük turizm otelciler buluşması. Hem oteller geliyor, hem aşçılar geliyor, hem de sizin gibi değerli öğrencilerimiz buraya geliyor. İnşallah güzel bir buluşma olur diyelim. Bir el sallayın, orada görüşürüz o zaman inşallah. Hadi bakalım. Manzara mükemmel değil mi? Şimdi Muğla Üniversitesi merkezindeyiz. Atatürk Kültür Merkezi. Şurası da Muğla Üniversitesi'nin rektörlüğü. Çok yoğun bir kalabalık var. Hem Turizmciler Birliği, hem turizmci arkadaşlarımız, yöneticilerimiz, hem de aşçılar ve öğrenciler burada. Şimdi içeri girelim. İçerideki atmosferi de sizlerle paylaşalım. Öğrencilerimizi de getirdik. Bakalım bizi neler karşılıyor. Hangi oteller burada var. Görelim. Şimdi buranın mantığını biraz anlatayım eğer duyabilirseniz. Oteller buraya geliyorlar. Standlarını kuruyorlar. Sonra öğrenciler geliyor. Gördüğünüz gibi çok mahşeri bir kalabalık var. Öğrenciler de bu standlardaki otel yöneticileriyle görüşüyorlar. Ve kendilerine uyum sağlayan yerlerle mutfak olur, servis ve bar olabilir veya diğer bölümler olur. Buralarla iletişime geçerek burada müracaat masalarında müracaatlarını yapıyorlar. Gerçekten güzel bir ortam var. Şöyle ufak çaplı otellerin sunumları var. Mezun ettiğimiz öğrencilerden buralarda çalışan görevliler var, yetkililer var. Gerçekten.
Şu an
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba.
Hilton Dalaman.
Otel temsilcileri var, yöneticiler var. Bu sene sektör buluşması bu büyük alanda yapılmış. Önceki yıllarda daha dar kapsamlı yerlerde yapılıyordu. Öğrencilerin yoğun bir katılımı var gerçekten de. Güzel bir ortam arkadaşlar. Her sene düzenleniyor. Muğla Üniversitesi'nin yaptığı turizm etkinlikleri içerisinde bana göre en güzellerinden birisi. Bütün otelleri burada görebiliyorsunuz. Muğla, Marmaris, Datça, Fethiye ve Bodrum bölgesinin önemli sayılı otelleri burada yer buluyorlar. Bütün öğrenciler gelip gördüğünüz gibi bu otellerde rahatlıkla müracaatlarını yapabiliyorlar. Gerçekten güzel bir ortam sağlanılmış.
Tur şirketleri var. İçerisi bayağı kalabalıktı. Az önce gördüğünüz gibi rektör hocamızın araç geldi. Burası Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin bir etkinliği. Bugün ayın kaçı? Şöyle bir bakalım. Bugün ayın 10'u, Perşembe günü. Genellikle yaz stajları başlamadan önce Muğla Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin böyle bir etkinliği oluyor. Gerçekten çok büyük çaplı, geniş kapsamlı bir etkinlik. Şöyle baktığınızda her taraf araç dolu, her taraf öğrenci dolu. Ve içerisi de çok yoğundu. Tabii biraz pandemi sebebiyle aralıklar konulmuş ama yine de biraz yoğunluk var tabii ki. Çok aşırı derecede bir yoğunluk var. İnşallah öğrencilerimize faydalı olur diye düşünüyoruz. Gezimiz devam ediyor. Aşağıda da Türk Hava Kurumu gibi bazı kurumların yerleri var. Kalabalık, gerçekten bayağı bir yoğun ilgi var. Bunun gibi etkinlik videolarının Samimi Mutfak'ta gelmesi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Çok yakın zamanda yemek videoları da gelecek arkadaşlar. Ben tabii ki yeni eve taşındığım için yemek videolarına çok fazla zaman ayıramıyorum. Ama etkinlikler, videolar gelecek. Gördüğünüz gibi. Evet, saat 2 oldu hemen hemen. Etkinlik yavaş yavaş bitmeye başladı. Biraz sakinleşti ortam. Ama gerçekten de çok kaliteli oteller geldi. Bu etkinlikler Marmaris Meslek Yüksekokulu'nda da yapılıyor tabii ki Mart ve Nisan aylarında. Etkinliklerde öğrencilerin çalışma olanakları bayağı bir var. Gerçekten de %80'lere varan iş olanakları bulabiliyorlar. Bazı oteller özellikle Datça Marmaris bölgesinde geçici süreli çalıştırabiliyor. Bazıları ise Antalya, Kapadokya gibi uzun süreli çalıştırabiliyor. Onu da söyleyelim. Şimdi Muğla şehir merkezindeyiz. İlginç bir görüntü var. Karşıda 5-6 tane köpek görüyorsunuz. Türkiye'nin Antalya'dan sonra en çok turist alan şehirlerinden birisinde sokak hayvanlarına gereği kadar dikkat edilmiyor. Hayvanlar aç susuz böyle sokaklarda geziyorlar. Şehir merkezi bayağı bir sakin. Çünkü daha havalar çok ısınmadığı için Muğla merkez zaten küçük bir şehir. Şu ileride de Muğla'nın göbeği var. Ve sağ tarafta da valilik binası var. O tarafa doğru gidiyoruz. Birazdan tekrar etkinlik alanına geçeceğiz.
Şimdi buranın mantığını biraz anlatayım eğer duyabilirseniz. Oteller buraya geliyorlar. Standlarını kuruyorlar. Sonra öğrenciler geliyor. Gördüğünüz gibi çok mahşeri bir kalabalık var. Öğrenciler de bu standlardaki otel yöneticileriyle görüşüyorlar. Ve kendilerine uyum sağlayan yerlerle mutfak olur, servis ve bar olabilir veya diğer bölümler olur. Buralarla iletişime geçerek burada müracaat masalarında müracaatlarını yapıyorlar. Gerçekten güzel bir ortam var. Şöyle ufak çaplı otellerin sunumları var. Mezun ettiğimiz öğrencilerden buralarda çalışan görevliler var, yetkililer var. Gerçekten. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba.
Nasıl, memnun kaldınız mı arkadaşlar etkinlikten?
Evet hocam.
Nasıl oldu etkinlik?
Çok iyi.
Gayet iyi.
Dönüş yolundayız.
Evet.
Kaç firmaya başvurdun ortalama?
18.
18. Oo, döktürmüş.
Var.
Sen Ali?
10, 10, 12 tane var hocam.
12 tane de sen Ela.
Ben de hocam 10-12 tane var.
10-12. Firmalar nasıldı? Böyle Türkiye'nin önde gelen firmaları var mıydı? Rixos'lar, Dedemanlar.
Evet hocam.
Gayet çok güzel.
Zaten yani hep büyük otellere başvuru yaptım.
Çok devasa güzel oteller vardı. Öbür arkadaşımız kaç yaptı acaba? Ondan hiç ses çıkmıyor. Sen yaptın mı müracaat?
Yaptım hocam.
İyi. Memnun musun gezimizden?
Memnunum hocam. Gayet faydalı.
Tamam. Manzara nasıl?
Gayet güzel hocam.
Değil mi? O zaman ne diyoruz? Samimi Mutfağa selam. Çalışmaya devam.
Devam.
Hadi bakalım. İnşallah Datça'da görüşmek üzere. Bu tip etkinlikler için arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sıfır başarı.
Manzara da yakıyor ya. Şuna baksana.
Hemen bir selfie alsın.
Değil mi? Hemen bir selfie.
Manzara da yakıyor ya. Şuna baksana.
Hemen bir selfie alsın.
Değil mi? Hemen bir selfie.